Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Binance Türkiye'nin düzenlemiş olduğu SXP airdrop'undan bahsetmek istiyorum. Binance arkadaşlar şu an dünyadaki en büyük borsalardan biri biliyorsunuz. Gerçekten inanılmaz işlem hacmine sahip ve sık sık da airdrop yapıyorlar ve ayrıyetten farklı kazanç yöntemleri de var. Bunları ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağım. Ve Türkiye şubesini açtılar. Türkiye'de hatta ofisleri de var arkadaşlar. Kullandığınız BTC Türk Paribu'nun yanına kesinlikle Binance Türkiye'yi ekleyin. Ben kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Binance güvenilir bir borsa arkadaşlar. Bakın Türk borsaları illaki iyidir ama arkadaşlar gerçekten olumsuz yönleri de var. Size örnek vereyim. 2-3 sene önce Bitcoin arkadaşlar 100.000 TL'yi geçtiğinde bir anda BTC Türk işlemleri durdurdu. İnsanlar satamadı, yani kar elde edemedi. O yüzden ben Türk borsalarında sadece arkadaşlar parayı dönüştürüp çekmek için kullanıyordum Türk borsalarını. Sakladığım yerler Binance olsun, Blockchain olsun, Coinbase olsun, hep oralarda saklıyordum. Ama bundan sonra arkadaşlar paralarımı Binance Türkiye'de de saklayabilirim. Detaylı bir anlatım olacak. Telegram grubumuzda zaten bunun duyurusunu yaptık arkadaşlar. Kayıt olun arkadaşlar diye. 6 SXP veriyor. 5 dolar ama birazcık değeri düştü 4,5 dolara. Ve her refte 6 SXP. Arkadaşlar sistemden sadece yeni üyeler yararlanıyor. Bakın önceden kayıt olan arkadaşlarımız sadece referanslardan yararlanıyor. Yani nasıl? Siz burada göstereceğim adımları uygularsanız ödül alamazsınız. Eski kullanıcılar için konuşuyorum. Ama referans bulursanız yeni bir referans, o ödülü arkadaşlar göstereceğim adımları uygularsa o da 6 SXP, siz de 6 SXP alıyorsunuz. Yani referans bulabilirsiniz. Az diye düşünmeyin arkadaşlar. 4,5 dolara yakın, 4,5 dolardan birazcık fazla. Kazanç kazançtır. Bir taş atıp da kolumuz yorulmuyor. Onu size açık bir şekilde söyleyeyim. Şimdi insanlar bazen böyle sistemleri önemsemiyor. 4,5 dolar için kim uğraşacak ama 35 liradan fazla bir para arkadaşlar. Yani öyle düşün, 40 liraya yakın bir para. Sadece burada basit işlemler yapacağız. Bunları söyledik. Şimdi arkadaşlar burada YouTube kanalımızda birçok sistem var. Bunları inceleyin. Crypto.com'dan bahsettik, Minering'den, Trust Wallet'tan. Yani bunları kesinlikle incelemenizi tavsiye ediyorum. Güzel sistemler. Şu ana kadar tanıttığımız sistemler genel itibariyle iyi gidiyor. Bir sıkıntı yok. Bakabilirsiniz tek tek. Telegram gruplarımızdan da sohbet grubumuz var. Ortadaki Telegram duyuru en önemli grubumuz bu. Ve bana ulaşacağınız Telegram admin var. Videonun altında açıklamalar kısmında hepsinin linki var. Ayrıyetten arkadaşlar bizim adımızı kullanarak sizden para isteyenler olursa kesinlikle para göndermeyin. Bugün bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Akşam saatlerinde 50 dolarlık gelmenizi tavsiye ediyorum. Yani 50 dolarlık çekiliş bence çok güzel bir çekiliş. Yani arkadaşlar ben 500, 300 bin, 400 bin abonelik kanalları da takip ediyorum bazen. Farklı formatlarda. Yani adamlar çok ufak miktarda çekiliş yapıyorlar. Yani insanlar katılıyor. Bizimkine de katılabilirsiniz ama lütfen fake hesaplarla gelmeyin arkadaşlar. Hak edenler kazansın. Yani grubumuzda aktif bir şekilde arkadaşlar hareket eden insanlar kazansın istiyorum ben. Bunları söyledik.
Şimdi gelelim borsamıza. Arkadaşlar kesinlikle yapmayacaksanız da üyelik oluşturun. Bakın üyelik oluşturmanız sizin için iyi olacak. Çünkü Türk borsaları gibi bu da. Çünkü Binance Türkiye diye geçiyor zaten. Şubesi de var. Buraya borsa banka hesabınızdan para yatırıp kripto para satın alabiliyorsunuz. Yani diğer borsalarda yaptığınızı. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Bakın hesap oluştur kısmı var. Buranın çok güzel bir yönü var arkadaşlar. Üyeliğiniz yoksa zaten baştan e-posta ve şifre oluşturup şuradan tarafıma ticari ileti gönderilmesi ve kişisel verilerimin açık rıza beyanını kapsamında işlenmesine onay veriyorum kısmını aktif hale getirip o hesap oluşturdan hesabınızı oluşturun. Ama mesela Binance hesabınız var. Global Binance'dan bahsediyorum arkadaşlar. Ulus dünya çapındaki. Orada üyeliğiniz ve KYC'niz doğrulanmışsa direkt Binance.com hesabıyla oturum açın derseniz oradaki hesabınızla giriş yapıp arkadaşlar bakın devam ete tıklayalım. O hesabınızla giriş yaparsanız kimlik bilgileriniz buraya aktarılıyor ve otomatik olarak kimlik bilginiz doğrulanmış oluyor. Yani yeni üye olmuş oluyorsunuz. Yani bu yönü gerçekten sistemin iyi. Ben buna dikkat etmedim ilk başta. Direkt yani hesap oluşturdum. Şuradan gelip baştan hesap oluşturdum. Bu yönünü çok güzel yapmışlar. Direkt otomatik hesabınız onaylanabiliyor. Asıl hesabınız varsa global hesabınız. Hesabınızı oluşturun. Daha sonra ben bir giriş yapacağım arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra kampanyanın nasıl katılacağınızı kampanyaya onları göstereceğim. Bu videodan sonra da Dual Mine ile alakalı güzel bir videomuz gelecek. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar şu an sisteme giriş yaptım. Hemen gelin kampanya detaylarına bakalım. Bu arada 50.000 TL ile sınırlı. Acele etmemiz gerekiyor. 3 Kasım ile 11 Kasım arasında geçerli. Neler yapmak gerekiyor burada anlatayım. Arkadaşlar bakın ilk olarak katılmak için ilk yapacağınız olay şu. Davet ettiğin arkadaşlarınız, bakın birini davet ettiniz, örnek veriyorum, eski abonesiniz veya yeni hiç fark etmez. Referansınız ilk Türk parası yatırım işlemi tamamlarsa, mesela gitti referansınız 50 TL yatırdı buraya. Ödülü direkt arkadaşlar siz de arkadaşınız da alıyorsunuz. Ama ben bunu yapmak istemiyorum, TL'ye yatırmak istemiyorum diyorsanız kripto paralarla da işlem yaparsınız. O da şu, SXP Türk lirası işlemi yapmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Ben bunu göstereceğim arkadaşlar size. Şu ikinci adımı. 10 SXP alımı yapmanız gerekiyor. Ama isteyen dediğim gibi hiçbir şey yapmadan Türk lirası yatırıp katılabilir kampanyaya. 6 SXP kazanıyorsunuz. SXP'de arkadaşlar değeri şu an 0.7 dolar civarı filan. 6 tanesi ne yapıyor? 4,5 dolar yapıyor. Onu da belirtelim. 0.75 dolarmış şu an tanesi bakın. İleride artabilir mi? Artabilir. Düşebilir mi? Düşebilir. Onu bilemeyiz. Bunları bu şekilde gösterdik. Peki ödüller ne zaman dağıtılıyor? Ödüller kampanya bittikten sonra 2 hafta içinde dağıtılıyor. Bunu da burada bu şekilde belirtmişler. Hemen şimdi sisteme dönelim arkadaşlar. Bakın nasıl arkadaşlar ilk aşamadan ödülü kazanabilirsiniz. Yani TL yatırarak. Şurada yatırma var. Bakın buraya tıklayın.
Bu çok basit aslında ama benim Binance Türkiye'nin arkadaşlar çalıştığı Ziraat ve Vakıfbank'ta hesabım yok. O yüzden burayı yapamıyorum. Mesela Ziraat'ta ve Vakıf'ta hesabınız var. Hemen mesela Ziraat üzerinden göstereyim. Ziraat'a tıklayın. Gerçekten çok güzel olmuş. Şu hesaba bakın, bu IBAN'a ne kadar göndereceksiniz arkadaşlar? Onu seçin. Minimum miktar yok diye biliyorum ama siz yine de 20-30 TL şöyle bir bakalım. Açıklama, evet, minimum miktar diye bir şey göremedim arkadaşlar. Buraya minimum bir miktar yatırın. 10 TL, 15 TL önemli değil. Açıklama kısmına şunu yazacaksınız. Eğer bunu yazmazsanız arkadaşlar ne diyor? Bakın 10 TL işlem ücreti kesilerek paranız iade edilecektir diyor. Buna dikkat edin lütfen. Şu olmak zorunda. Açıklamalar kısmına bunu yazın. Gönderdikten sonra ne yapmanız gerekiyor? Hiçbir şey yapmayacaksınız. Burada bekleteceksiniz arkadaşlar. Kampanya bittikten sonra 11'inden sonra 2 hafta içinde hesabınıza 6 SXP yatar. Bu birinci aşama. Peki Ziraat'ta ve Yapı Kredi'de hesabı olmayan insanlar ne yapması gerekiyor? Bakiyeler kısmına gelip arkadaşlar şuradaki kripto paralardan herhangi biriyle yatırım yapmanız gerekiyor. Bakın Ripple var, Link var, Binance'ın Binance USD var, Ethereum var, BTC var, USDT var ve BNB var. Ben gittim arkadaşlar, bakın Ripple'la buraya yatırım yaptım. Bakın şurada yatırma kısmı var. Hangisiyle yatırım yapacaksanız onu seçip önce bir yatırımınızı yapın. 10 tane SXP alımı yapacağımız için yani 7 dolardan fazla gönderin, 7,5 tane. Yani 10 dolar gönderdim ben. Bakın 39.75 Ripple ne kadar yapıyor bu? Şöyle bir göstereyim size. 9.22 dolar gönderdim arkadaşlar. Sonuçta param duracak sistemde. Önemli değil. Birazcık fazla gönderin. Yani direkt, direkt gidip 7,5 dolar göndermeyin. Sıkıntı olabilir. Şimdi bu yatırımı yaptım. Ne yapacağım arkadaşlar? Burada borsa var. Bakın borsaya gelin. Evet, borsa kısmına tıkladıktan sonra sağ tarafta arkadaşlar USDT ve Türk lirası işlemleri var. Türk lirasını seçin. Biz burada çünkü Türk lirası ile işlem yapın diyor. Ne yatırmıştık? Ethereum. Pardon, Ripple yatırmıştık. Ripple Türk lirası işlemlerini tıklayacaksınız arkadaşlar. Buna tıklayın. Evet, buraya tıkladık gördüğünüz gibi. Şu an buradan ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Elimizdeki Ripple'ı satmamız gerekiyor. Şöyle gösterelim hemen. Evet, buradan arkadaşlar piyasa kısmına geldim. Limit kısmı, burayı kendiniz ayarlıyorsunuz ama hızlı satılsın diye. Piyasa kısmına geldim. Bakın elimdekinin tamamını şuradan %100'ü seçin muhakkak. %100'ü seçin, piyasa fiyatına göre Ripple'ı sat diyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu an işlemi yaptım. Gördüğünüz gibi limit kısmından bakın. Şu limit kısmı arkadaşlar siz belirliyorsunuz. Şu fiyata gelince satsın diye. Ama piyasa kısmına tıklayıp yaparsanız o anki fiyattan otomatik hızlı bir şekilde satılıyor. Daha sonra buradan bakiyeler kısmına gelin. Bakın elinizdeki Türk lirası, Türk lirası miktarını görüyorsunuz. 78 TL'lik bir Türk lirası var arkadaşlar. Buradan işlemimizi yaptık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Tekrar borsaya gelin.
Buna 10 tane SXP almam gerekiyor minimum. Hemen şuradan bakın Türk lirasına gelip SXP Türk lirasını seçin. Benim gösterdiğim adımları yaparsanız hiç sıkıntı yaşamazsınız. SXP Türk lirasını seçtiniz. Satın almam gerekiyor. XSP satın almam gerekiyor. Buradan piyasayı seçin tekrar. %100'ü seçin arkadaşlar. Yani 78 TL'lik alacağım. Bu da 10 taneden fazla yapacak zaten. Evet, satın al. Başarılı. Cüzdana geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 12.55 tane SXP satın aldım. Arkadaşlar ister bunu tutarsınız cüzdanda. İsterseniz tekrar ters işlem yaparak Türk lirasını çevirip çekersiniz. Ama ben tutacağım burada. Şu an 12.55 tane var. Kampanya ne zaman ödülünüz gelecek? Bir daha söyleyeyim. Ayın 11'inden sonra 2 haftalık süreçte buraya 6 tane düşer. Yani 12 tane var, 6 tane daha düşecek. 18 tane olacak arkadaşlar. Ben de arkadaşımdan girdim. Referansınızın kesinlikle olması gerekiyor arkadaşlar. Olmazsa sıkıntı yaşarsınız. O da mesela 6 XSP alacak. Siz de alacaksınız. Referans linkiniz olmadan girerseniz ödülü alamazsınız. Anlatacaklarım şimdilik bunlar. Referans linkiniz arkadaşlar bakın şurada referans kısmı var. İsminizin sağ üstte burada ikon var bir tane. Referansa tıkladığınız zaman evet, şurada referans linkiniz var gördüğünüz gibi. TR Binance. Şuraya tıklayıp referans linkinizi arkadaşlarınıza atıp kesinlikle yaptırın. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa zaten Telegram'dan ulaşırsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, bol kazançlar.